Amerika Birleşik Devletleri'nden gazeteci Ediz Tiyanşan konuğumuz olacak ve Ediz Tiyanşan A B D gündeminin öne çıkan haberlerini aktaracak.
Amerika Birleşik Devletleri'nde şüphesiz en önemli gündem maddesi Başkan Joe Biden'ın imzaladığı enflasyonu düşürme yasası. Daha önceki yayınlarımızda da aktarmıştık. Bu aslında hem bu zamana kadar iklim değişikliği konusunda Amerika Birleşik Devletleri tarafından atılan en büyük adım ve en kapsamlı yatırım ve aynı zamanda Başkan Biden'ın da göreve başladığı günden bu yana elde ettiği en büyük siyasi kazanım, elde ettiği en büyük başarılardan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Tam dört yüz otuz milyar dolarlık bir yasa tasarısından bahsediyoruz. Geçtiğimiz yayınlarda da çok sık bahsetmiştik. Çünkü hatırlayacaksınız aylar sürmüştü aslında bu tasarının Temsilciler Meclisi'nden geçmesi. En son geçtiğimiz hafta Demokratlar içinde, Demokrat Partisi içerisinde bu yasa tasarısına karşı gelen tek Demokrat Parti üyesinin de desteğini kazandıktan sonra artık oylamaya sunmuşlardı ve Temsilciler Meclisi'nde iki yüz yediye karşı iki yüz yirmi destek oyuyla kabul edilmişti. Ve artık salı günü itibariyle Başkan Biden'ın o esnada tatilde bulunduğu Güney Carolina eyaletinden başkent Washington'a gelmesiyle bu tasarıyı imzalamasıyla artık resmen kanun olduğunu söyleyebiliriz. Adı enflasyonu düşürme yasası olarak geçti çünkü bu tasarıyla geçirilen, kabul edilen pek çok yatırım fonlarının aslında enflasyonu düşürücü bir etki yaratması bekleniyor. Ancak içeriğine baktığınız zaman aslında çok farklı alanlarda, çok farklı sektörlerde de farklı fonların yer aldığını görüyorsunuz. Her şeyden önce iklim değişikliğinden bahsettik. Bu tasarıda milyarlarca dolar fonun ülke genelinde sera gazı emisyonları olarak bilinen karbon atomunun atmosferdeki karbon miktarının düşürülmesine yönelik programlarda harcanacağını biliyoruz. Aynı zamanda yenilenebilir temiz yeşil enerji dediğimiz doğal enerjinin kullanılacağı altyapı projelerine harcanacak. Güneş, rüzgar ve hidro su enerjisinin yoğunlukla kullanılacağı ülke genelinde projeler göreceğiz. Bunun yanı sıra aynı zamanda sağlık sektöründe de önemli fonlar var. Amerika'da Medicare olarak bilinen sağlık sigortası sisteminin içerisinde E, pek çok aslında e, halka yönelik yardımlar var ancak bunlardan belki de en önemlisi e, Amerika Birleşik Devletleri genelinde e, pahalılığıyla bilinen e, ilaç e, ürünlerinin fiyatlarının düşürülmesi olacak gibi e, görünüyor. Bu özellikle tabii ki e, Biden'ın çok bahsettiği bir konu. E, ve aynı zamanda vergi sisteminde de bir takım e, değişikliklere e, gidileceğini anlıyoruz. Özellikle de e, en büyük şirketler, e, milyarlarca dolarlık e, mal varlığı olan şirketlerin e, kendi paylarına düşen e, ölçüde vergi vermeleri öngörülüyor. E, bu zamana kadar biliyorsunuz bu şirketlerin pek çok ayrıcalıkları oluyordu. Özellikle de eski başkan Trump döneminde e, kendisi gibi e, milyarlarca dolarlık şirketler ve bu şirketlere sahip olanların e, faydalandığı pek çok vergi indirimleri vardı aslında. Hem bu indirimler kaldırıldı hem de bu şirketlerden artık üzerlerine düşen e, daha yüksek seviyelerde vergi ödenmesi e, beklenecek. Aynı zamanda e, toplum içerisinde de daha varlıklı kesimin de e, yine kendi paylarına düşen e, vergileri e, ödemeleri e, sağlanacak anladığımız kadarıyla bu yeni yasa tasarısıyla. E, sadece en öne çıkan maddelerden bahsettik ancak e, toplamda dediğimiz gibi dört yüz otuz e, milyar dolar Amerikan halkının e, gündelik yaşamına pek çok alanda etkileyebilecek e, pek çok farklı madde bulunuyor. E, bunun e, büyük bir e, zafer olduğunu söyledik. Çünkü bunun e, ara seçimlerin hemen öncesinde gerçekleşmesi e, çok büyük önem taşıyor. E, hatırlayacaksınız bu yıl sonu artık Kasım ayında e, şurada çok da fazla vakit kalmadı. E, bir ara seçim gerçekleşecek. Özellikle de e, kongreyi etkileyecek pek çok eyaletin e, valilerinin e, değişmesi söz konusu. E, tabii ki başkanlık seçimi değil bu, ancak e, dört yıl olan başkanlık e, e, süresinin tam ortasında bir anlamda Biden'a yönelik de halkın, kamuoyunun e, vereceği bir güven oyu olarak da görülebilir. Ancak ilk etapta tabii ki de kongreyi etkileyecek. E, biliyorsunuz kongre şu anda e, senato kısmı özellikle de ikinci üst kamera E, tam olarak e, ortadan ikiye bölünmüş durumda. Yani e, elli koltuğu demokratlar, diğer elli koltuğuysa senatörler elinde e, tutuyor ve e, tam yüzde elli elliye bölünmüş durumda. E, nitekim bu sebepten ötürü aslında bu altyapı paketlerinin e, bu söz konusu e, enflasyonu düşürme yasa tasarısının da geçmesi bu yüzden belki bu kadar e, aylar sürdü diyebiliriz. Demokratların bütün hepsinin oyları gerekiyordu bunun yasaya çevrilmesi, onaylanabilmesi için. E, gelin görün ki aslında bu bize aynı zamanda kongrenin bugün siyasi olarak ne kadar bölünmüş olduğunu da gösteriyor. Çünkü e, kameranın öteki tarafında oturan e, Cumhuriyetçi Parti'den e, tek bir senatörün bile destek vermediği bir yasadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu e, Tam anlamıyla aslında kelimenin bir partizan yasa olarak geçti. Nitekim Başkan Biden da bugün tasarıyı imzalarken yaptığı konuşmada bu mesele gelecekle ilgili dedi. Amerikalı ailelere ilerleme ve refah getirmekle Amerikan halkına demokrasinin Amerika'da hala işlediğini göstermekle ilgili ifadesini kullandı. Yani bir anlamda aslında bu yasanın ne kadar e, olumlu bir şekilde Amerikan halkını e, etkileyeceğini anlatmaya çalışsa da e, bir yandan da e, cumhuriyetçilere yönelik çok e, sert konuştu aslında. E, bu tarihi anda demokratlar Amerikan halkının yanında yer alırken cumhuriyetçiler özel çıkarlarının e, yanında yer aldığı ifadesini kullandı ve e, kongredeki cumhuriyetçilerin her biri bu tasarıya karşı oy kullandı ifadesini de açıkça kullandı. Yani bu bir anlamda da aslında e, Biden'ın bu zaferini biraz da gölgede bırakan bir gelişme aslında. Tabii ki çünkü her Amerikan başkanı ister ki başından bu yana canla başla uğraştığı bu en önemli yasa tasarısı, en önemli siyasi adım kongrede çoğunluk temsilciden destek alsın ister. Bu ne yazık ki e, öyle olmadı. Ama bu bize aslında bugün artık e, geldiğimiz bu noktada Amerikan siyasetinin ne kadar e, kutuplaşmış olduğunu da çok net bir şekilde gösteriyor. Ve biz bu ara seçimlere yaklaşırken de aslında tam e, bu hava çok net bir şekilde hissediliyor. E, Buna bir örnek vermek gerekirse e, bu geride bıraktığımız e, örneğin salı günü itibariyle mesela e, Alaska ve Wyoming gibi eyaletlerde e, şimdiden bir ön seçim gerçekleşti. Yani ara seçimlerde e, Demokrat Parti'yi ve Cumhuriyetçi Parti'yi e, destekleyecek olan adaylar şimdiden e, belirleniyor. E, Bir ön seçimden e, geçiyorlar. E, Örneğin bu altı Ocak e, Kongre baskınını e, inceleme komitesinde hatırlayacaksınız Cumhuriyetçi Parti'den neredeyse hiçbir senatör yer almazken e, Wyoming eyaletinden Liz Cheney aslında bu konuda demokratlara e, destek verdi. E, Trump'ın, e, eski başkan Trump'ın bu e, kongre baskınında e, oynamış olabileceği e, rolün e, incelenmesi yönünde e, Trump'a çok fazla baskı kurdu ve gelin görün ki e, dün itibariyle Liz Cheney Wyoming e, eyaletindeki e, konumunu kaybetti. Şu anda ön seçimlerde şimdiden e, Trump'ın e, desteklediği aday e, daha fazla ön plana çıktı Cumhuriyetçi Parti'den ve Liz Cheney e, saf dışı kaldı diyebiliriz. Dolayısıyla aslında Cumhuriyetçi Parti'de de e, Trump'ın halen ne kadar e, büyük bir ağırlığı olduğunu görüyoruz.
E, nitekim bu e, ön seçimlerde de aslında e, pek çok Cumhuriyetçi Parti'den e, senato adayı veya eyalet valisi adayları e, hep e, Trump'ın desteğini alabilmek için adeta e, yarıştılar. E, dolayısıyla e, gelinen bu noktada e, demokratları zor bir süreç e, bekliyor. E, kongredeki e, çoğunluklarını kaybedebilirler e, ve tabii ki eğer bu gerçekleşirse Biden'ın başkanlık döneminin ikinci yarısı, yani önümüzdeki iki yıl onun için çok daha zor geçecek. Çünkü kongreden geçirmek isteyeceği yasa tasarılarında her daim Cumhuriyetçilerin eline bakmak zorunda kalacak.